KutuMix kanalından herkese merhabalar dostlar. Bu videoda sizlere Gmail hesabı nasıl silinir bilgisayar üzerinden göstereceğim. Aynı adımları telefon üzerinden de uygulayarak yapabilirsiniz. Hadi başlayalım. Öncelikle yapmamız gereken sileceğimiz hesabın üstteki resmine tıklamak. Tıkladıktan sonra mail adresinin altında bulunan Google hesabınızı yönetin butonuna basarak ilerliyoruz. Açılan sayfada gizlilik ve kişiselleştirme başlıklı kutucuğun altında bulunan verilerinizi ve kişiselleştirmeyi yönetin yazısına tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra açılan sayfada biraz aşağıya inerek bir hizmeti veya hesabınızı silin kısmını bulup tıklıyoruz. Karşımıza 4 kutucuk çıkıyor. Birincisi, bir Google hizmeti silin. Bu ne demek diye sorarsanız eğer, Google hizmetleri olan YouTube, Gmail, Google Play, Google Drive gibi birini veya birkaçını çöp kutusu ikonuna tıklayarak silip hesabınızı kullanmaya devam edebilirsiniz. Ha yok, ben komple her şeyi silmek istiyorum derseniz eğer, Google hesabınızı silme başlıklı kutucuğun altında bulunan hesabınızı silin yazısına tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra yine hesap şifremizi istiyor. Yazıp ilerliyoruz. Açılan sayfada birazcık aşağıya inerek onaylamamızı istediği iki kutucuğu işaretleyip hesabı sil butonuna basıyoruz. Ve Gmail hesabımız silindi dostlar. Sizlere Google hesabı nasıl silinir hakkında tüm bilgileri adım adım uygulayarak anlattım. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıklı kalın.